Merhaba arkadaşlar, KÜPKOÇ Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün Bahattin Uçar'la video çekiyoruz arkadaşlar ve şu anda Balıkesir'in tam ortasındayız. Balıkesir'in göbeğindeyiz. Ee, şöyle arkada şöyle tren garı, aynen. Şöyle Balıkesir Spor, Balıkesir. Bu da Muhammed Furkan. Velespit de geldi arkadaşlar. Ben de koştum yanında. Şimdi gidiyoruz. Ee, bayağıdır yoktuk arkadaşlar. Zaten siz de takip ediyorsunuzdur. Ee, neden yoktuk? Sınavlarımız falan vardı. Ee, bir de yani kendimize göre işlerimiz de vardı. İşte yoğunluk, o yüzden. Ama bundan sonra özellikle yazın falan yani zaten yeni videolarımız gelecek. Devamı gelecek, yanınızdayız yani. Instagram'dan zaten devam ettik bayağıdır. Bu şekilde bizi takipte kalın. Ee, Mami sen ne demek istersin?
Yani Mehmet'in de dediği gibi e, bazı işlerimiz vardı. Ondan atamadık ama e, artık daha sık videolar atmaya başlayacağız. Zaten sınav da yaklaştı. E, daha çok işte e, sınav anına yönelik, e, son tekrarlara yönelik e, videolarımız olacak. E, başlıyoruz artık yani. Artık herkes e, gardını alsın.
Aynen arkadaşlar ya. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi sınava zaten bayağı bir az kaldı. Ee, yani artık ciddi olmanın zamanı geldi artık. Geçti de bile belki de. Yani çalışın. Emin olun şu anda çalışırsanız e, hayatta hiçbir zaman pişman olmayacaksınız. Yani iyi ki de çalışmışım, iyi ki de o günlerimi dolu dolu geçirmişim diye düşüneceksiniz. Yani biz çalışıyorduk, şu, biz şu sıralarda günde bir altı yedi saat çalışıyormuşuzdur. Ama bütün yazda yirmi dört saat gezdik yani. Günde yirmi dört saat gezdik. Uykusuz. Yani böyle. Ya çalışırsanız karşılığını alırsınız zaten. O, o yönden bir şüpheniz olmasın. İşte seri denemelere falan başlarsınız yavaş yavaş. A Y T konuları bitiyor zaten çoğu kişinin. T Y T konuları da e, yani T Y T konuları da biter sonuçta üstünden geçince ama tamamen bitirmek T Y T'de zordur. Çünkü problem falan paragraf böyle. Ya bitti desem bile bitmez. Zaten bitiren yüz yirmi net yapması lazım.
Aynen.
O yüzden
Ya A Y T'de T Y T'de tamamen bitmez zaten konular.
aynen ya. Siz işte yapabildiğiniz en yüksek neti yapmaya çalışacaksınız. Böyle şu anda zaten yaklaştık bayağı bir. Ben de bayağıdır görüşmüyorum hocalarla. Özü...
Heyecanlı.
Aynen bayağı bir heyecanlandım yani. En son denemeye gelmiştim burada yazın. Tercih zamanında gelmiştim daha doğrusu. Öyle. Hadi bakalım. Ve ve geldik arkadaşlar şöyle.
Göster.
Aynen. Şöyle. Aynen.
Şuraya mı bağlı?
Maske tak. Lütfen maske tak. Evet arkadaşlar, az önce de devam etmiştik zaten videomuza. Ee, şimdi geldik, dershanemizdeyiz. Gördüğünüz gibi çaylarımızı falan içtik. Bayağı da bir muhabbet ettik. Şimdi videomuza başlayalım isterseniz. Ee, bu hafta çok önemli bir konuyu ele alacağız. Üniversite sınavları ve kurslar yani. Bahattin hocamızla bu konuda konuşacağız. Ee, kurs seçiminde nelere dikkat etmek gerekiyor? Üniversite sınavlarına hazırlık sürecinde işte kurslar neden hayati öneme sahip? Hepsini konuşacağız yani. Çok önemli bir konumuz var.
Balıkesir Çözüm Özel Öğretim Kursu'nun kurucusu, efsane fizik öğretmeni Sayın Bahattin Uçar bizimle beraber. Hocam, kısaca sizi tanıyabilir miyiz? Hangi okullarda okudunuz? Ne zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, röportaj çok iyi geçecek bu övgü dolu sözlerden sonra. Ben yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Susurluk'ta doğdum. Ee, ortaokul, ilkokul, ortaokul, lise ve e, lise hayatımı orada geçirdim. E, sonra üniversite için Ankara'ya gittim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fizik Öğretmenliği bölümünü bin dokuz yüz doksan beş yılında bitirdim. E, iki ay sonra da e, kamuda çalışmaya başladım. Milli Eğitim Bakanlığı'nda Afyon Kocatepe Anadolu Lisesi'nde on beş ay kadar çalıştım. E, sekiz aylık askerlik sürecinin sonunda e, bin dokuz yüz doksan yedi yılında devletten, kamudan istifa ederek özel sektöre geçtim. Balıkesir'de e, dokuz yıl bir dershanede çalıştıktan sonra iki bin yedi yılında da kendi dershanemizi kurduk. E, o günden bu yana da e, dershane, önce dershane, şimdi de kurs e, adı altında faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yani burası Balıkesir'in en köklü dershanelerinden birisi. Ben de zaten buradan e, şey oldum, mezun oldum. Şimdi hocam, size sorularımıza artık başlayalım yavaş yavaş.
Hı hı.
E, kurs seçiminde öğrenciler ve veliler, yani şu an zaten bu dönem nelere dikkat etmeliler en çok?
Evet, dediğiniz gibi e, şu anda kayıt döneminin başındayız. E, biz tabii ki yıllardır bu işi yaptığımız için velilerimizle sürekli görüşme halinde oluyoruz. Kayıt görüşmeleri de yapıyoruz e, bazen. Ben e, şunu gördüm tecrübelerime göre bazı veliler, özellikle çok azınlıktaki veliler e, çok bilinçliler. Hani dershaneye ne sormaları gerektiğini, dershaneden ne beklediklerinin çok farkındalar ama e, büyük çoğunluğu da bunun farkında değil. Hani buraya geldiği zaman sadece senin söylediklerine bakıyorlar. Kendilerinin bir fikirleri yok. Şimdi dolayısıyla ben şöyle genel olarak e, nelere dikkat edilmeli dershane seçiminde onlar üzerinde durayım. Aslında hani öğrenciyi ilgilendiren kısmı üzerinde duralım sadece. E, alt, aşağı yukarı altı tane e, öge var diyebiliriz, parametre var diyebiliriz. Bunlar neler? E, kurumsal yapılı bir e, kurs mu? Eğitmen kadrosu nasıldır? Öğrenci seviyesi nasıldır? Buraya gelen, kayıt olan öğrencilerin seviyesi nasıldır? Yayın desteği nasıl? Sınav organizasyonları nasıl yapılıyor? Rehberlik anlayışı, yani şimdi yeni ismiyle, modern ismiyle koçluk sistemi nasıl? Bunların dikkat etmek gerekiyor. Aslında hiçbirinin birbirinden üstünlüğü ya da geri kalır tarafı yok. Bunlar uzun bir zincirin aynı sağlamlıkta olması gereken halkalarını teşkil ediyor. Öncelikle kurumsal yapıdan bahsetmemiz gerekirse, şimdi kurumsal yapıdan kastım şu, zincir dershane mi, yerel dershane mi, yani Türkiye satında bir dershane mi? Tabii ki e, Zincir dershaneleri tercih etmekte yarar var. Çünkü yerel ve küçük kurumlara, kurumlarda göre çok daha şeffaflar ve güvenirler. Ne anlamda güvenirler? Mesela fiyat politikaları sabit. Yani aynı sınıftaki öğrencilerin hemen hemen e, fiyatları aşağı yukarı aynı oluyor. Hani indirim yapılmışsa muhakkak bir sebep oluyor. Bursluluk sınavında kazandığı indirimler uygulanmış oluyor sadece. O yüzden öğrencilere de güven veriyor kurum. Kriz anlarında daha doğru kararlar alıyorlar. Değişimlere daha çabuk adapte olunuyor. Biliyorsunuz pandemi süreçleri geçir, geçirdik, geçiriyoruz hala iki yıldır. Ve dolayısıyla burada değişime deneme yanılma yöntemiyle biz değil de genel merkezin kararlarıyla, daha üst aklın kararlarıyla e, hızlıca adapte olunabiliyor. E, yani böyle rüzgarın önüne kapılmış kuru yaprak gibi deneme yanılma yapmamız gerekmiyor. O yüzden de e, güçlü kurumların genel geçer kuralları vardır. Onları uygularlar. Marka değerini korumak zorundalar. Çözümü, çözüm markasını Balıkesir'de de herhangi bir ilde de iyi şekilde e, temsil etmeleri gerekiyor. Markaya zarar vermemesi gerekiyor. O yüzden e, zincir dershaneleri tercih etmekte yarar var. Şimdi ikinci olarak eğitmen kadrosu, e, öğretmen kadrosu. Hani güzel bir sözümüz var bizim. Usta terzi dar kumaştan e, bol gömlek diker diye. Şimdi aslında e, usta öğretmen, iyi öğretmen de öğrencilerini e, hayallerinin e, daha ötesine taşıyabilir. O yüzden öğretmen kadrosuyla zaten bu işler yürüdüğü için e, yine dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan birisi. Peki e, uzman öğretmenlerin özellikleri ne olmalı? Burası da çok önemli. Genç mi? E, orta yaşlı mı yoksa yaşlı mı olması gerekiyor? Aslında bu sorunun tam bir cevabı yok. Şöyle ki hani yeni öğretmenler tabii ki öğrenciye güven vermiyorlar. O anlamda biraz sıkıntılı durum olabilir ama şimdi e, bakıyorsunuz öğretmen çok iyi, bilgili, uzun yıllar tecrübe barındırıyor üzerinde ama e, sadece artık dersi dersi anlatıp çıkıp gitmekle de olmuyor bu işler. Çünkü e, yeni nesil, Z kuşağı diye adlandırılan bir nesil. Aslında sanılanın aksine onlar e, biz çocukluğumuza göre çok daha şeyler, sosyaller. Biz sadece dışarıda çıktığımız zaman arkadaş bulursak muhabbet edebiliyorduk, oyun oynayabiliyorduk çocukluğumuzda. Ama şimdi e, Z kuşağı yirmi dört saat boyunca oyun oynama şansı var. Birileriyle e, irtibata geçme durumu var. Hatta dünya çapında oyunlar oynanıyor. Dünya çapında arkadaşlar oluyor. O yüzden bence öğretmen tabii ki konusuna çok hakim olacak. Ama bunun yanında e, öğrencilerle de akranmış gibi e, onların muhabbetlerine ortak olabilen, ortak olabilen öğretmenler olması gerekiyor. Diğer maddemiz öğrenci seviyesi. Tabii ki bu da çok önemli. En iyi e, araştırılması gereken husus gideceğiniz kurumu tercih eden öğrenci niteliği size sunulacak eğitim e, hizmetini de kalitesini de belirlemiş oluyor.
E, ne anlamda? Bu tabii ki iyi öğrenciler hem kendileri bilinçli hem velileri bilinçli olduğu için olumlu bir etkileşimle diğer öğrencileri de e, üste çekebiliyorlar. Ve tabii ki e, burada bir de şöyle önemi var. Homojen sınıflar oluşturabilmek de çok önemli. Yani bir sınıfın içinde dört yüz yetmiş puan alan adam da üç yüz elli puan alan adamın da olmaması gerekiyor. Yani aşağı yukarı aynı düzeydeki öğrencilerle bir sınıf oluşturabilmek çok önemli. Ee, onun dışında bir de şu sorulabilir. Sınıf sayıları ne olmalı? Sınıf mevcutları ne olmalı? Hani Türkiye'ye bakıyorsunuz, e, değişik illerde dört kişilik, beş kişilik, on kişilik sınıflar oluşturuluyor. Tabii ki bunlar ayrıca ücretlendiriliyor ama bizim kanaatimize göre, e, bu kadar e, yıllık tecrübelerimize göre ideal sınıf e, mevcudu on iki olmalı diye düşünüyorum ben. Çünkü az olduğu zaman bu sefer de şey sıkıntısı oluyor. Sınıf ortamı oluşmuyor, sinerji oluşmuyor, öğretmen konsantre olamıyor. Kalabalık olduğu zaman da bu sefer e, curcuna ortamı oluşabiliyor. Ve o zaman şeyi de kurmakta zorlanıyorsun. Hani seviye sınıfı yapmakta, homojen seviye sınıfı yapmakta da zorlanıyorsun. Yani ideal olarak on iki olması gerekiyor. Peki e, yine yayın desteği çok önemli. E, özellikle biz çözüm e, kurs merkezi olarak öğrencilere iki tür yayın veriyoruz. E, genelde dershaneler bir yayın e, verirler. Şimdi bizim yayınlarımızın özelliği şu. Tabii ki bütün e, Türkiye çapındaki kurumlarda denendiği için hata payı az oluyor. E, hataları düzeltilmiş oluyor. Ve öğrencilerin en büyük sıkıntısı nedir? Hani tek tür yayın çözer, çözer, çözer. E, o tür sorulara alışık olur. Ama sınava girdiği zaman ben hayatımda görmedim, böyle soru görmedim. Sorular çok tersti tarzında şeyler duyuyoruz. O yüzden aslında sadece dershane kaynaklarına da bence bağlı kalmamalı öğrenci. Mümkün mertebe her dersten beş tane farklı yayın kitabını, yayının kitabını, deneme sınavlarını çözmesinde yarar var diye düşünüyorum. Çünkü her türlü soru tipine hakim olmak lazım. Şimdi tabii ki bir diğer nokta e, sınav organizasyonları. Sınava hazırlanan öğrencinin bolca ölçme ve değerlendirmeye tabi tutulması gerekiyor. Ama tabii hani sonuçta öğrenci buraya yaklaşık on aylık süreç için geliyor. Üniversite sınavına hazırlanıyor. O sürecin başında belki kovası daha boş. Yani bilgi anlamında pek fazla bir şey yok. O yüzden ilk dönem e, deneme sınavlarını çok sık yapmanın bir anlamı olmuyor. Yani ayda bir yapmakta yarar var. O sırada genelde ders anlatımına, konu öğretmeye e, önem vermek gerekiyor. Birinci dönemin sonlarından itibaren sınavlar sıklaştırılabilir on beş günde bir. İkinci dönemin e, başından itibaren de her hafta yapılıp özellikle son iki haftada her gün deneme sınavıyla öğrenciler sınava hazırlanabilir. Böyle bir uygulama yapılması lazım. Peki şimdi rehberlik anlayışı. Biraz önce bahsettik. Kuşak Z kuşağı, yani onları çeldiren çok şey var. Bizim handikapımız neydi zamanında? E, çeldiriciler çok azdı. Sokağa çıkarsan arkadaşını buluyordun. Fazla muhabbet edecek kimsen yoktu. E, ama yani bol, zaman boldu ama bu sefer de şey kaynak sıkıntısı vardı. Kaynak bulamıyorduk. Şimdiki neslin kaynağı bol, Fakat çeldiriciler çok. İşte eve gittiği zaman cep telefonu, işte ne bileyim e, oyunlar. Şimdi dolayısıyla e, bu öğrenciler biraz daha böyle yakın takibe almak gerekiyor. İç motivasyonu yüksek olan öğrenciler zaten kendi çalışma planlarını kendileri kuruyorlar. Ama diğerleri e, ihtiyaç duyabiliyor. İşte bu aşamada da rehber servisinin devreye girmesi gerekiyor. Öğrencilerin kendilerini iyi tanıması, haftalık, e, günlük programlar yapabilmesi ama altından kalkamayacağı da bir e, ders çalışma programı yapmamak gerekiyor. Öğrenciyi yavaş yavaş tanıya tanıya, geliştire geliştire e, yüklenme, yükleme yapmak gerekiyor. Yani e, aslında dershanelerin en büyük ayaklarından biri de e, özellikle Z kuşağıyla birlikte e, bu rehberlik servisleri, koçluk dediğimiz sistem oldu.
Aynen. Ee, şimdi diğer soruya geçelim. Bahattin hocamız bayağı bir güzel açıkladı. Ee, biraz da yorulmuştur aslında. Ee, şimdi diğer sorumuz şu. Kayıt döneminde e, velilerin yapması gerekenleri söyledik. Bir de yanlışlarından bahsetseniz hocam.
Tabii ki aslında bu bahsettiğim şeylere dikkat etmeleri, e, hani yanlışları da yapmamalarına neden olacak. Hani bizim gördüğümüz, e, bunlar tabii ki şey önemli olabilir ama bize göre e, hani öncelikle e, bakılmaması gereken şeyler. Mesela nedir? E, veli ya da öğrenci işte arkadaşları buraya gidiyor, arkadaşlarım bu, bu dershaneye, bu kursa gidiyor diye oraya genelde yöneliyorlar. Diğer bir yanlış işte kurs evimize yakın, evden çıkıyorum beş dakikada ulaşıyorum, vasıta kullanmadan gidiyorum, eve çabuk dönüyorum, yolda zaman kaybetmiyorum tarzında bir e, düşünceler oluyor. Ya da işte bazı veliler de e, sadece olayı maddiyat olarak görüyorlar. İşte orada bizim o kursta tanıdığımız var, bize indirim yapacak biri var diye düşünüyor. Tabii ki bunlar da önemli şeyler belki ama esas e, olayın büyük tarafı diğer taraf. Onlar gerçekleştikten sonra bence bunlara geçmekte yarar var. Bunların da artısından yararlanmakta yarar var.
Aynen. Ee, peki hocam, şöyle bir şey soracağım. Şimdi kurslardan bayağı bir bahsettik. Biz biraz da özel okullardan bahsedelim. E, nitelikli olarak sınıflandırılan okullar var. Balıkesir'de de var, her yerde var zaten. E, çok başarılı okullar bunlar. E, öğrencileri bazen şey düşünüyor işte, kendi okulum artı kurs mu yapmalıyım yoksa bir özel okula geçip orada her ihtiyacımı görebilir miyim acaba, dershane hizmetini de alabilir miyim diye düşünüyorlar. Bu konuda siz ne söylemek istersiniz?
Mehmet Ali, bu soru dershaneci arkadaşları bana kızdıracak bir soru oldu.
Evet.
Şimdi e, tabii ki yıllardır özellikle sizler fen lisesini bitirdiniz. Çok da e, başarılı oldunuz, derecede yaptınız, iyi e, bölümlerde kazandınız. Aslında sizin e, yolunuz en doğrusu, bana göre de en doğrusu. Şimdi ortaokul yıllarında ne yaptınız? E, nitelikli okulları kazanmak için özellikle fen lisesi için ciddi mücadele yaptınız. Niye yaptınız? Çünkü oradaki arkadaşların hepsi bizim ayarımızda, hayallerimiz aynı olacak. E, veliler bilinçli olacak. E, dolayısıyla hep birbirimizi daha da yukarıya çekeceğiz. Olumlu yönde etkileyerek daha da başarılı olacağız. Ortaokuldaki başarımızın da üzerine çıkacağız diye oraları zamanda tercih ediliyor. Şimdi burada her şeyi yakıp yıkıp E, özel okula geçmeyi ben son derece anlamsız buluyorum. Çünkü oraya geçtiğiniz zaman sizin gibi sınıflarda iki üç öğrenciye olacak ya olmayacak. Genelde e, orta düzey ve düşük düzey öğrenciler oluyor. Onlar arasında hani siz onları yukarıya çek, e, çekebilirsiniz belki ama genelde tam tersi oluyor. Onlar sizi aşağıya çekmiş oluyorlar. Ve nitekim e, isim vermeden konuşayım. Geçen yıl derece beklenen e, iki tane öğrenci vardı. Bu hatayı yaptılar ve e, tamamen hedeflerinden uzaklaştılar. Yani kötü bir sonuç elde etmediler tabii ki ama onlardan beklendiği kadar da bir sonuç elde edilemedi. E, benim tavsiyem e, okullarına devam etsinler. Fen Lisesi, Siyah özellikle iyi okullar. Orayı kazanmışsan orayı bitirip yani bunun yanında kurslara da giderek dört yılı bir yıl içerisinde tekrar edebileceğim bir ortam, e, işini kolaylaştırabilecek bir ortam. E, kursları tercih ederek bence e, bu işe yürünebilir. Yıllardır da bu iş böyle yapılıyor.
Evet. Ee, peki hocam şöyle söyleyeceğim. Şimdi geçen sene zaten ben buradaydım.
Hı hı.
Ee, ya aşağı yukarı biliyorum ama yine de soralım. Pandemi döneminde burada ne yaptınız uzaktan eğitim için? Ee, bu konulardan biraz bahsetseniz.
Şimdi Mehmet Alp, tabii ki biz e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı e, yarı özel kurumlarız. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurallarına, açıklamalarına e, harfiyen uymak durumundayız. Tabii ki şartlara göre yüz yüze devam ettiğimiz dönemler oldu. Sadece online devam ettiğimiz zamanlar oldu. Hibrit yaptığımız zamanlar da oldu. Tabii ki e, pandemi sürecinin tam ortasındayız. Yüz yüze yapsak bile biz burada e, pandemi tedbirlerini son derece e, üst düzeyde e, tutuyoruz. Her e, öğrencilerimizin hepsinin H E S kodlarını aldık. Her sabah H E S kodu taraması yapılıyor. E, dolayısıyla e, hasta olan öğrenci ya da teması olan öğrenci tespit ettiğimiz zaman onu almıyoruz. Ki zaten öğrenciler de çok bilinçli. Kendileri de gelmiyorlar. Yani öyle bir durumla da karşılaşmadık. Ee, onun dışında tabii ki hijyen, mesafe, sınıflarımızın havalandırması, e, günde iki defa e, ilaçlanmasını, işlemlerine de dikkat ediyoruz bu süreçte. E, hibrit sistemde e, zaten bizim aslında kullandığımız sisteme de çok e, yüz yüzeyken de kullandığımız sisteme e, yakın e, oldu, oldu online. Biz öğrencilerimize zaten notlarımızı ham halde veriyorduk. E, onları daha önceden öğrencilerimize verip evlerinde yanlarındaydı. Biz de e, tabletimizden ya da kameradan konuları anlatarak onlar da e, notlarını, bizim yazdıklarımızı kendi kağıtlarına yazarak etkileşimli bir ders oldu. Yani fotoğraf çekeyim sonra ben bunları yazarım, işte kıyıda köşede unutulup kalmasını da bu şekilde önlemiş olduk. E, tabii ki hibrit e, dönem oldu. Sokağa çıkma yasaklarının olduğu zamanlarda hafta içi derslerini yüz yüze yaptık. Hafta sonu derslerimize yine online olarak devam ettik.
Evet.
Peki hocam şimdi e, ya zaten tanıyan da tanıyordur da son olarak oğlunuzu da üniversite sınavına hazırladınız. Biz, bizim bir üst dönemimiz oluyor.
Evet.
E, o da bayağı iyi bir yer kazandı. Derece yaptı zaten.
Hı hı.
E, öğrenci ve velilere son olarak ne söylemek istersiniz?
Ee, şimdi laf açılmışken sizleri de tebrik edeyim. Son derece değerli e, başarılar elde ettiniz. İnşallah e, eminim, bundan eminim aynı zamanda ileride e, iş hayatınızın çok başarılı geçeceğini, e, karar mekanizmalarını yöneteceğinizi düşünüyorum. İnşallah bizim ömrümüzde onları görmeye yeter, biz de e, mutlu oluruz. Tabii e, benim oğlum da aşağı yukarı sizler gibi e, disiplinli çalışan, e, yıllarca çalışan e, bir öğrenciydi. Yani e, sınav bir yılda kazanılır değil, dört yılda, belki ortaokul kısmında dahil edersek daha uzun sürede kazanılır tarzında düşünce yapısı vardı. Şimdi biz e, dokuz, dokuzuncu sınıfı bitirdiği zaman e, o yaz sadece dokuzu tekrar ettik. Hiç üst sınıfta gitmedik. onu bitirdi, onu tekrar ettik. on biri bitirdi, on biri tekrar ettik. Hiç üst sınıflara girmedik. Sadece lise sona geçtiği zaman on ikinci sınıf konuları kalmıştı e, eksik olarak. Tabii orada e, hem dört yıl zaten temeli vardı. E, dört yılı tekrar bir gözden geçirdi. Bir de on ikinci sınıf konularını öğrendi. O şekilde sınava girdi. Gayet de başarılı oldu. E, sizler de e, bu işleri biliyorsunuz. Kolay bir süreç değil. Yani yaklaşık ona yayılan, işte yorucu olan, dalgalı bir süreç. Bazen motivasyonu düşüyor öğrencinin, bazen e, yükseliyor. Tabii ki burada e, ailelerin de çocuklarını iyi gözlemlemesi gerekiyor. Hani ihtiyaç duydukları zaman e, yayın desteği olsun. Gerekirse hani özel ders olabilir, e, işlerini kolaylaştırma anlamında. E, öğrencilerini e, gözetsinler, sürekli onları takip etsinler. Onun dışında yani bu işin sırrı ev çalışması. Ev çalışması olmadan e, tam başarı hiçbir zaman olmuyor. Tabii ki tam başarı dediğimiz sizler gibi böyle ilk binlere girmiş öğrenciler, e, öğrenci konumuna gelebilmek için söylüyorum. Yoksa orta halli çalışarak otuz bin, kırk bininci de olunur. Ama biz iyice başarıdan bahsediyoruz.
Aynen hocam. Tamamdır hocam. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Vaktinizi ayırdığınız için.
Estağfurullah, her zaman bekleriz başka konularda da.
Keyifli bir sohbetti. İnşallah hocam. Çok sağ olun tekrardan.
İnşallah. Ben de teşekkür ediyorum.
Ee,
Evet arkadaşlar, e, Bahattin Hoca'yla da videomuzu çektik. Burada şimdi Mehmet'le birlikte çiğ köftemizi de yedik, keyfimizi çattık biraz. E, şimdi geleceğe dair biraz bir şeyler konuşalım. E, videolarımız gelmeye devam edecek. E, bir süre atamadık. E, bundan dolayı özür dileriz. Ancak daha sık atmaya devam edeceğiz. Zaten yüz günden de az kaldı. İşte sınava yönelik, e, sınav anına yönelik, e, daha çok işte bize özel taktikleri içeren videolar gelecek. Instagram'a da soru atmaya devam edeceğiz. Onların çözümlerini de yine Instagram'a atacağız. E, istediğiniz şeyler varsa yine, e, videonun yorumlarına atabilirsiniz. Bekliyoruz. Onlara yönelik videolar çekeriz. E, Koçluk sistemimiz de devam ediyor. E, koçluğunu yaptığımız öğrenciler var ve gayet başarılı bir şekilde ilerliyorlar. E, onun için iletişim kurmak isterseniz de aşağıda e-posta adresimizi bırakacağız. Yine Instagram'dan da iletişime geçebilirsiniz. E, bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Peace out.